İslam coğrafyasını işgal eden Haçlı'yla içeride işbirliği yapanlara Peygamberimiz Deccal diyor. Deccal. Deccal kimdir? Müslümanlığın içinden çıkacak, ümmeti peşinden sürükleyecek, Hristiyan ve Yahudilerin safına katacak.
Hı.
Ve çok enteresan, Deccal Suriye'de, Amik Ovası'nda, o Mega Dağı'nın etekleri Lübnan, Suriye, Türkiye içine alan, Hatay içine alan o bölgede Deccal Hristiyan ve Yahudilerle beraber olacak. Müslümanlarla harp edecekler orada. Kıyamet harbini.
Deccal'ın adı belli yani.
Şimdi dolayısıyla şimdi öyle bir süreç var ki bakın bu mübarek günlerdeyiz. Her Müslüman elini vicdanına koysun. Bir kötülüğe vesile olan onu işlemiş gibidir. Bir kötülüğe vesile olan onu işlemiş gibidir. Bu kadar kesin ölçü var. Şimdi biz şu anda kendi elimizden Suriye'deki işgale, Irak'taki işgale, Libya'daki işgale birebir destek oluyoruz.
Evet.
Yani ne demek? Libya'daki muhalifler Türkiye'ye toplanıyor. Suriye'deki muhalifler Türkiye'ye toplanıyor. Yemen'de karışıklık var, silahlar Türkiye'den gidiyor. Paralar bilmem nereden gidiyor. Yani merkez üst haline Türkiye geldi.
Evet.
Böyle bir şey, yani böyle bir
Ama bir zamanlar Mısır'da böyleydi. Şimdi mübarek kafeste. Yani bunu da unutmasın kimse.
çok güzel bir nokta temas ettiniz. Saddam'dan Amerika'ya yandaş olmaya görsün.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Mübarek'ten yandaş olmaya görsün. Ondan daha yakın hiç kimse olamazdı.
Evet.
Ama sonları ne oldu? Sonların hepsi dar ağacı.